Selamünaleyküm arkadaşlar. Kırıkkale Balışeyh Memli Köyü 1100 rakımda Fernor bahçesinde hasatla ilgili bazı görüntüler, sağ olsun teşekkür ediyoruz. Seher Hanım çekti bu görüntüleri. Devamında kendi çektiğim görüntüler var. Orijinal seste fazla bozmayacağım. Araya bunları serpiştirdim. İnşallah hasatın nasıl olduğunu, cevizin büyüklüğünü, iriliğini, nasıl toplanıp nasıl işlendiğini, nasıl kurutmaya bırakıldığını, bunların videolarını kısa kısa normal çektiğim videonun etrafına serpiştirdim. Orijinal sesiyle bırakmaya çalışacağım. Sizler de inşallah güzel bir görsel izlemiş olacaksınız. Teşekkür ediyorum.
Seher abla boşaltırken de çekebilirsin.
Arkadaşlar bahçenin aşağı kesimindeyim. Burası dediğim gibi Fernor bahçesi. Burada zamanında tozlayıcı olarak Fernette ve ronde kullanılmış. Fernetteler rondeyi Fernor tozlamıyor. Fernor Fernette'yi tozluyor. Fernor evet Fernette'yi tozluyor. Burası bahçenin güzel gelişmiş bölümü. Yukarı kesimler biraz daha buralara göre zayıftı. Buraların verimi de daha iyi oldu ağaç. Önemli olan yaban çeşitlerde her zaman söylediğim gibi ağacı büyütebilmek. Şöyle gösterelim burayı da. Şöyle bahçenin sonuna doğru da bir alayım dedim. Bizim <coughs> Fernor için tozlayıcı çeşit. Şöyle ürünü tekrar göstereyim. Denk gelen ürünleri de topluyorum bu arada. Hasat bitti burada. Fernor için tozlayıcı çeşit önerimiz ronde ve meynelisse arkadaşlar. Bunu bazen söylüyoruz. Tekrar tekrar soranlar oluyor. Tekrar söylemiş olayım. Sadece bu videoyu izleyip soranlar oluyor. Gördüğüm cevizleri de alıyorum bu arada. Ronde ve meynelisse bahçenizde olmalı ki Fernor'dan tam bir verim alabilirsiniz. Burada zannediyorum 3 ya da 4 defa suni tozlama yapıldı bu bahçede. Dolu zararından dolayı biraz ürün kaybımız oldu. Tozlayıcının etkisinin fazla olmadığını düşünüyorum. Çok az bir tozlayıcı etkisi de olmuş olsa bile asıl sorun dolu zararı oldu. Ben kontrole geldiğimde dolu zararının bahçede olduğunu gördüm. Bak gördüğünüz gibi artık 6. yaşından itibaren aralar kapanıyor. Kapansın, hiçbir sorun yok. Zaten ağaç verime yattığı zaman sık dikim bahçelerin budaması ayrı bir budama arkadaşlar. Sert budama sık dikim bahçelerde yapılmaz. Burası 7'ye 5 bahçe. Sert budama yapılmaz. Yani biraz daha budamaya dikkat etmek gerekir sık dikim bahçelerde. Böyle genel bir de bir budama ile ilgili de bir bilgi vermiş olalım. Aralar kapanıyor gördüğünüz gibi, ağacın araları. Ama birbirini rahatsız etmiyor görüldüğü gibi. Budamayı iyi yönetmek gerekiyor. Burası zaten biraz lampinen yöntemine uygun bir bahçeydi. Yani minimum budama gibi ya da az budama gibi bir bahçe burası. Yani katlı sistem değil gördüğünüz gibi, modifiye lider değil. Biraz daha lampinen yönteminde bir budama yapılmış. Aslında da biz bu bahçeye bir yıldır, 1,5 yıldır gelip gidiyoruz, bakıyoruz. Yaptığımız uygulamalar netice verdi. Ürün çok güzel. Kalibre arttı. Hatta yeşil kabukluyken devasa boyutlara ulaştı. Burada yerde de bazı cevizleri görüyorum. Bakın yani ortalama 34 kalibre gibi bir ürün. Ortalamasından bahsediyorum. İç doluluğu çok güzel. Yeşil kabuklu haline zaten ben de inanamadım, öyle söyleyeyim. Yani Ağustos ayında en son geldiğim kontrolde bu kadar büyük değildiler. Ortalaması şurada örnek göstereyim, bazı şey varsa. Yani şu büyüklükte gibiydi Ağustos ayında ortalaması. Ama şu anda buradan koparayım. İki tane var. Bir göstereyim. Bu büyüklüğe geldi. Şöyle bakın. Ya müthiş, kalibre iyi arttı. Çok çok güzel bir sonuç aldık. Bu arada solucan gübresi olsun, diğer uygulamalarımız olsun. Burada çok güzel bir sonuç verdi. Allah'a şükür biz de mahcup olmadık. Bizim de yüzümüz gülüyor. İbrahim Bey'in de yüzü gülüyor. Bahçe halen yemyeşil, dipdiri. Zaten suyu da kesmediğimizi söyledik videonun başlangıcında. Biraz da hasada doğru gidip oradan görüntü alacağız. Sonra videomuzu da sonlandıracağız. Aklımıza takılan gelen ne varsa anlatıyoruz zaten. Şöyle ağacımızın büyüklüğünü de alalım. Verim inşallah bu yıl 4 kat arttı. Seneye %100 artırsak bile 10 tonlara çıksak yine çok iyi. Burada ağaç başı Sık dikim bahçelerde hedefimiz 30 kilo. 30 kiloyu bulduğumuzda maksimum verime gelmiş gibi düşünürüz. Ağaç başı 30 kilo. Bu da inşallah aşama aşama olacak. Yerinde tek tek ağaçları kontrol ediyoruz şu anda zaten. Her zaman düzgün bir kontrolle güzel bir sonuç alacağımızı düşünüyoruz. Zaten budamasını da kendimiz yaptık bu bahçede. Her şeyle birebir ilgilenmeye çalışıyoruz. İnşallah daha güzel sonuçlar aldığımızın videosunda göstereceğiz. Burada bakın arada girdi içine cevizin. Şurada onu da koparmış olalım. Arkadaşlar ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Sizler de sıkmadan, bazen video uzuyor ama konu güzel olunca, keyfimiz, iştahımız yerinde olunca biraz da yani konuşma şevkimiz daha çok artıyor. Tabii sezon sonu güzel bir sonuç alınca daha da şey yapıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Sezon başından bu yana çok güzel sulandı bu bahçe. Ağaçlarımız her zaman dediğim gibi, bakın şu diğeri daha kalın ama şu ortalamadır. Şu ayak baldırınızın kalınlığına geldiği zaman o ağaçtan artık 10 kilo, 15 kilo, 20 kilo ürün bekleyebilirsiniz. Ağacın bedeni kalınlaşırsa yukarıda iyi gelişmiştir. Bedenini kalınlaştırmaya uğraşacağız. Burada da hem ürünün içini doldurmak, hem bedenini kalınlaştırmak, hem hastalık zarardan korumak için güzel uygulamalar yaptık. Elimizden geldiği kadar buranın iyi tarım belgesi var. İnşallah ileriki yıllarda organik tarım belgesi de alırız bu bahçeye. Tamamen organik tarıma da geçeriz. Yavaş yavaş geçeceğiz. Birdenbire geçmek biraz zor oluyor. Ama yine ilaç ve gübreleri mümkün olduğu kadar azalttık. Organik uygulamalara ağırlık verdik. Gelecek yıllarda daha çok ağırlık vereceğiz. Şimdi birazdan hasada doğru gidip oradan da biraz görüntü alayım. Arkadaşlar tam bahçeden çıkarken birkaç tane daha ceviz buldum. 4 tanesi artık elimize sığmıyor. Maşallah, hay maşallah diyelim, şuna bakın. Allah herkese nasip etsin. Herkesin gönlüne göre versin. Yani şu cevizin büyüklüğüne bakın. Şu baştaki elma büyüklüğüne gelmiş artık. Yani Allah nasip ederse diyor. Bizim de İbrahim Bey de yüzü bu sene çok güzel güldü. Yani şu yeşil kabuklu şu hali beni gerçekten mest etti. Gerçekten çok güzel. Ne diyeyim yani. Allah daha güzellerini başarmayı hepimize nasip eylesin.
Arkadaşlar bahçeden çıkarken şu görüntü de çok hoşuma gitti. Vatansever ceviz üreticisi arkadaşlarımız. Herkes vatanseverdir de ceviz sevdalılarımız vatan millet için üretmeye, çalışmaya devam ediyor. Zaten ceviz bahçelerinin çoğunun girişinde, şöyle girişi de göstermiş olalım. Bu görüntüyü görürsünüz. Bayrağımız her zaman dalgalanır. Ne diyeyim, hem bahçemiz hem ürünümüz hem sezon sonumuz çok güzel bir şekilde moralimizi üst mertebelere çıkarttı, öyle söyleyeyim. Allah hepimize yardım etsin. Hepimize bol bereketli kazançlar nasip eylesin. Şimdi hasat edilmiş ürüne doğru gidelim. Ürünü başka videoda yine göstermiştik. Şöyle genel olarak gene gösterelim. Şöyle yakından da alalım. Sulu soyma makinesiyle soyulduğu için ürün çok güzel. İçi de çok güzel dolu. Şöyle burayı da almış olalım. Böyle raflarımız dolu. İbrahim Bey her ne kadar 4 ton dese de benim içimden geçen 5 ton, hatta net bir şekilde 5,5 ton. Burada İbrahim Bey de kuşları kovmak için burada hasat edildikten sonra halen karga gelip cevizleri almaya çalışıyor. Ve İbrahim Bey devam ediyor onları korkutmak için. Benim içimden geçen 5,5 ton diyorum İbrahim Bey.
Evet.
Siz ısrarla 4 ton deseniz de yani beklentim 5 ton ama içimden geçen 5,5 ton.
Evet. İnşallah.
<laughs>
Ama tabii ben bir bakışta anlayamıyorum miktarı.
Evet.
Daha acemiyiz o konuda.
Yok, kimse anlamaz da yani böyle insanın içinden bir şey geçer.
Evet.
Benim içimden geçen 5 ton üzeri, yani 5 ton 5,5 ton civarı bekliyorum.
Evet. Şimdi zaten satışa girdiğimiz zaman çıkacak.
Yani inşallah. Evet, tartılacak, o zaten belli olacak.
Evet. Anlaşabilirsek herhalde bir hafta içinde çıkar ortaya inşallah.
İnşallah <laughs> ondan sonra şey yaparız, konuşma.
Evet. Yani bu da tabii sayenizde oldu vallahi. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
O yok solucan gübresiydi, şuydu buydu derken <laughs> bir hokus pokusla arttı.
Vallahi hep <laughs> yani evet, hep birlikte <laughs> hep birlikte ne diyeyim, gözümüz gönlümüz hem cevize doydu hem de güzel bir sonuç aldık.
<laughs> Evet, evet. Çok teşekkür ederiz hakikaten.
Ben teşekkür ederim.
Çok yararlı oldu. Sağ olun, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlara da herkese bereketli sezonlar diliyorum arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bakın bembeyaz çok güzel ceviz. Yine talip olan olursa toptan almaya bu cevizi pazarlamasını yapacağız inşallah, satacağız. Güzel bir şekilde Fernor cevizi, yerli cevizler kadar lezzetli bir ceviz. Zaten ben hep şunu söylüyorum. Bizim yerli cevizlerden tercihimiz Maraş 18. Çok güzel lezzetli bir ceviz. Yabancılardan Fernor cevizi. Yani evde rahatlıkla ailenizle lezzetli bir şekilde yiyebileceğiniz ceviz Fernor cevizi. Herkese bereketli sezonlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Henüz bana kaldı. Henüz bana özellikle tabii. Artık dördüncü kaldı. O biraz uzun.
O uzun da işte dar.
Dar, evet.
Yine aynı sayı değil mi abi?
Tabii canım, aynı.
Aynı.
Orada biraz verim az.